Merhabalar. Bu sunumda sizlere Birinci Dünya Savaşı öncesinde Goeben ve Breslau isimli Alman gemilerinin Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Osmanlı donanmasına katılmaları ve Yavuz ve Midilli isimlerini almalarının hikayesini aktarmaya çalışacağım. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Alman İmparatoru ikinci Wilhelm ve Donanma Bakanı Tirpitz, Almanya'nın gücünü açık denizlere taşıyacak yepyeni bir donanmanın oluşturulması için çalışmalara başlar. İlk olarak on dört muharebe gemisiyle Tirpitz'in Siyah Süvari adını verdiği açık deniz muhrip filoları inşa edilmeye başlanmış, Birinci Dünya Savaşı başına kadar devam etmiş ve muazzam bir donanma kurulmuştur. bin dokuz yüz on birde Hamburg'da denize indirilen S M S Goeben ve S M S Breslau da bu programın içinde yer almışlardır. Alman İmparatorluk Donanması ilk olarak dörtten fazla ağır top taşıyan ve türbinli tahrik sistemiyle çalışan yirmi bin ton civarında İngilizlerin Battle Cruiser'larına karşılık kendilerinin Schlacht Cruiser adını verdikleri birinci sınıf zırhlı kruvazör inşasına başlarlar. bin dokuz yüz dokuz sonlarında Hamburg'daki Blohm und Voss tersanesine H sınıfı yeni bir gemi inşası için sipariş verilmiştir. Serinin ikinci gemisi S M S Moltke'nin planları hiç değiştirmeden inşa edilmiş, yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz on birdeki kızakları indirme töreninde gemiye Almanların ünlü generallerinden August Karl von Goeben'in ismi verilmiştir. bin dokuz yüz on iki Haziran'da zırhlı kruvazörün teslim alma ve deneme seyirleri başlamış, iki Temmuz'da ise hizmete girmiştir. Burada Goeben'in muhtelif açılardan kesitlerini görmektesiniz. Goeben'in temel özelliklerine baktığımızda ise geminin yüz seksen altı buçuk metre boyunda, yirmi dokuz buçuk metre eninde ve yaklaşık dokuz metre drafta sahip olduğunu, e, görmekteyiz. Gemide kömürlü bir, e, gemi tabi. E, oldukça, e, kalın zırhları olduğunu yine resimden görmekteyiz. Ana batarya olarak, e, on adet yirmi sekiz santimetrelik Krupp topu var. on iki adet on beş santimetre, sekiz adet ise sekiz nokta sekiz santimetrelik topları bulunmakta. Ayrıca gemide yine elli santim çapında dört torpido kovanı yer almaktadır. Personele baktığımızda ise kırk üç subay olmak üzere bin on personelin görev yaptığını görmekteyiz.
Göben, Albay Ackermann komutasında aynı yaşta fakat daha küçük olan Breslau kruvazörü birlikte Alman Akdeniz tümenini oluşturmak üzere bir Kasım bin dokuz yüz on ikide Almanya'dan ayrılır. Filo komutanı olarak Tümamiral Trump tayin edilir. on dört Kasım bin dokuz yüz on iki tarihinde Göben İstanbul açıklarına demirler ve yeni yıla İstanbul'da girer. Göben'in İstanbul'da bulunduğu bu sırada halk üzerinde yapmış olduğu olumlu etkiler sebebiyle zamanın sadrazamı Mehmet Kamil Paşa geminin Osmanlı Devleti'ne satılmasını teklif etmiş, ancak bir Alman büyükelçisi bu teklife olumsuz cevap vermiştir. Haziran bin dokuz yüz on üçte Venedik, Pula ve Napoli ziyaret edilmiş, ardından da onarımlarının yapılması için yirmi bir Ağustos'tan on altı Ekim'e kadar Pula'da kalınmıştır. Ekim bin dokuz yüz on üçte filo komutanlığına Tümamiral Wilhelm Souchon getirilmiştir. Göben yeniden Doğu Akdeniz'e hareket ederek Ege'de ve yıl sonuna kadar da İzmir açıklarına demir atar. Göben, Ocak bin dokuz yüz on dörtte Cenova'ya kadar olan bütün İtalyan limanlarını ziyaret etmiş, ardından da Adriyatik'e çıkmıştır. Göben, Birinci Dünya Savaşı arifesinde Pad-, Padişah Mehmet Reşat'a saygılarını sunmak üzere Alman İmparatorluğu'nu temsilen ilk gelişinden tam bir buçuk yıl sonra tekrar bin dokuz yüz on dört Mayıs'ında Dolmabahçe önüne demirler. Bugünlerde Tümamiral Souchon resmi ziyaretlerde bulunmuş ve padişahla da aynı masada yemek yemiştir. Alman gemilerinin bu ziyaretleri sırasında Türk subayları tarafından da gezilmesine izin verilmiştir. Geminin İstanbul'da demirli bulunduğu bu günlerde yirmi dört Mayıs'ta üç yüz Alman denizci İstanbul'daki Taşkışla yangınına müdahale etmiş, bu yangında bir astsubay ve iki er aldıkları ağır yaralar sebebiyle ölmüştür. Göben'in daha sonra Ege'deki seyirlerini beş Haziran tarihinde Göben ve Breslau'nun buluşması takip eder. Bu arada Göben'in gizli tutmaya çalışan sinsi hastalığı geminin Akdeniz'deki büyük gemi olarak en hızlı olma ününü olumsuz etkiliyordu. Daha Korfu'dayken dokuz bin beş yüz yetmiş altı adet yeni boru siparişi Bern'e gönderilmiş ve gemi onarım için on Temmuz'da Pula'ya giriş yapmış. dört bin dört yüz altmış adet kazan borusunun değişiminden sonra güvertede geri kalan bir takım işlerin yapılması gerekirken yirmi yedi Temmuz'da Pula'dan ayrılmış ve yolda Breslau ile birleşerek ertesi günü Sicilya'nın Messina limanına varmışlardır.
Bu tabloda Birinci Dünya Savaşı arifesinde çeşitli devletlere mensup olarak Akdeniz'de bulunan deniz kuvvetlerini görmektesiniz. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti halen bir deniz imparatorluğuydu. Ancak e, siyasi havanın gerginleştiği Haziran bin dokuz yüz on dördün sonunda Osmanlı donanması büyük gemiler işte Barbaros ve Turgut Reis, Hamidiye ve Mecidiye kruvazörleri Haliç'te onarımda, Muhrip ve torpidobot filotillaları da İzmit ve Erdek limanlarında eğitimdeydi. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de tek bir gemisi bile bulunmamaktaydı. Burada gördüğünüz gibi özellikle Fransa ve Avusturya Macaristan gemileri ağırlıktaydı. Özellikle Fransa'nın yirmi muharebe gemisi, altmış iki denizaltı ve seksen dört muhribi oldukça önemli bir üstünlüğe işaret etmekteydi. Burada İngiltere ve Almanya'nın diğer ülkelerin gemilerinden daha az sayıda olduğu açıkça görülüyordu. Fakat buna rağmen diğer ülkelerin gemileri çok eski tip ve küçük olmasına karşılık Alman ve İngiliz muharebe kruvazörleri çok modern olup topları daha seri ateşli, uzak menzilli, atış idare ve kontrol cihazları daha üstün teknikli ve cephaneleri de daha etkiliydi. İngiliz ve Alman muharebe gemileri arasında da teknik farklar da bulunmaktaydı. Göben, İngiliz muharebe kruvazörlerinden beş mil fazla sürat yapıyor, mermi ve torpido isabetlerine karşı daha dayanıklı bulunuyordu. Bundan ötürü İngiliz muharebe kruvazörlerinin Göben'i yakalayıp imha edebilmeleri için amirallerinin fevkalade üstün stratejik manevralar yapması gerekmekteydi. Almanya'nın bu teknik üstünlüğüne karşı coğrafyadan doğan stratejik üstünlük ise İngiltere'deydi. Çünkü Alman açık deniz tümeninin kendi ana vatana gideceği Cebeli Tarık Boğazı ve Pula Limanı'na gideceği Otranto Kanalı İngiliz donanmasının kontrolü altında bulunuyordu. Almanya üç Ağustos'ta Fransa'ya, dört Ağustos'ta da Belçika'ya savaş ilan eder. Bunun üzerine İngiltere'de Almanya'ya ve Avusturya'da altı Ağustos'ta Rusya'ya savaş ilan etmiştir. iki Ağustos'ta Alman Akdeniz Tümeni ad-, halen Adriyatik Denizi'nde bulunuyordu. iki üç Ağustos gecesi alınan emirle buradan hareket edilir. dört Ağustos saat sıfır iki otuz beşte Türkiye ile bir ittifak kurulduğu ve derhal İstanbul'a gidilmesi gerektiği emri ulaşmasına rağmen Tümamiral Souchon sorumluluğu üstlenip limanları vurarak Fransız birlik naklini engelleme görevini gerçekleştirmek için batıya doğru harekete devam etmiştir.
Amiral Souchon'un uluslararası kurallara aykırı olarak gemilerine Rus bayrağı çektirdiği bu harekatla dört Ağustos sabahı Goeben, Cezayir'in Philippeville müstahkem mevkini bombalamış, tren hatlarını tahrip etmiş, üç Fransız askerini ise öldürmüştür. Fransız topçusu da ateşe karşılık vermiş fakat toplarının menzil kısalığından ötürü bir sonuç alamamışlardır. Bu arada Breslau'da Cezayir'in Bon limanını bombardıman etmiş, limandaki nakliye ambar ve gemilerini vurmuş. Amiral Souchon bombardımandan sonra filosunu toplamış ve Cebeli Tarık'a doğru seyre başlamış. Fakat batıya Cebeli Tarık'a doğru seyretmek Amiral Souchon'un bir oyunuydu. Hava karanlıktan karardıktan sonra rotasını değiştiren filo doğuya doğru dönmüş, Messina limanına yol vermiştir. Bu sırada beklenmedik bir anda telsizden İngiliz karakol gemileri rotanızın üzerindedir mesajı, kısa bir sonra da, süre sonra da İngiltere ile savaş başlamak üzeredir haberi alınmıştır. Fakat bin beş yüz mil mesafede bulunan İstanbul'a gitmek kolay olmayacaktı. Çünkü gemilerin kömür stokları yeterli değildi. Bu imkansızlık Amiral Souchon'un ilk önce Messina limanına kömür gidip kömür ikmali yapmak kararı almasına neden olur. Bu arada Akdeniz'deki İngiltere donanmasının komutanı iki güçlü muharebe kruvazörünü Alman gemilerini aramaya gönderir. İngiliz gemileri Cezayir açıklarında Goeben ve Breslau ile aykırı seyirle karşılaşır. Alman gemileri hemen hızlarını arttırıp kaçmaya başlar. O sırada İngiltere henüz Almanya'ya savaşı ilan etmemiş olduğundan gemiler birbirlerinin sekiz bin yarda açığından sadece toplarını birbirlerinin üzerine yönlendirmişler. Adet olduğu üzere selamlamayı ise yapmamışlardı. Fakat İngiliz filosu savaş ilan edilene kadar izlerini kaybetmemek amacıyla Goeben ve Breslau'nun dümen suyuna takılmış ve durumu hemen kendi amirallerine rapor etmişlerdir. İngiliz filosu Dublin tipi iki kruvazör ile takviye edilse de iki gemiden oluşan Alman Akdeniz tümeni özellikle Goeben'in sorunlu kazanlarına rağmen üstün sürati sayesinde İngiliz gemilerinden teması keserek tarafsız olan İtalya'nın Messina limanına sığınabildiler. Bu limanda tarafsızlığını ilan etmiş olan İtalyan makamlarının gösterdikleri zorluklara rağmen Alman gemileri kendilerini bekleyen Alman şireplerinden kömür ikmallerini yaparak limandan altı Ağustos günü saat on yedi otuzda hareket etmiştir. Limandan çıkarken kendisinin batıya doğru yöneleceğini ve tekrar Kuzey Afrika'ya gideceğini zanneden İngiliz amiralini yanıltarak aldığı emir doğrultusunda doğuya, Çanakkale'ye doğru yönelir.
Goeben ve Breslau'nun Messina'dan çıkıp kuzeye doğru seyre başladıkları İngiliz kruvazörleri tarafından görülür. Kruvazör komutanı keşif işareti verir ve Alman Akdeniz tümeni ile temas muhafazası etmeye başlar. yedi Ağustos sabahı Breslau, İngiliz kruvazörü ile Goeben arasına girme emrini almış ve İngiliz gemisine ateş açmıştır. İngiliz kruvazörü de bu atışa karşılık verir. İngiliz gazetelerine göre bu ateş esnasında H M S Gloucester güvertesinden vurulmuş, yetmiş üç atım yapan Breslau da sancak tarafından hafif bir isabet almıştır. Fakat bu manevrada Almanların İngiliz kruvazörünü uzaklaştırma fikri başarılı olamamış, Alman gemilerinin batıya değil doğuya döndükleri telsizde rapor edilmiştir. İki Alman gemisi yedi Ağustos'ta Ege Adaları'nın Denisu Adası'nın Rusa koyuna demirlerler. Siyasi nedenlerden dolayı boğazlara giriş o anda müm-, mümkün olmadığından Goeben sekiz Ağustos günü Andros ve Samos adaları arasında dolaşıp İstanbul ile bağlantı kurmaya çalışmış ve tekrar Rusa koyuna girmişti. Bu sıralarda üç İngiliz kruvazörü ile Mora güneyinde dolaşmakta, bir diğer İngiliz kruvazörü ise Ege Denizi'nin güneybatısındaki adaları aramaktaydı. Bu arada gemiler buluştukları bir Alman ticaret gemisinden yine kömür ikmalini tamamlarlar. Daha yedi sekiz Ağustos'ta Alman Askeri Kurul Başkanı General Liman von Sanders, Çanakkale'deki müstahkem mevki Genel Müfettişi Weber Paşa'ya gönderdiği bir telgrafta Goeben ve Breslau'nun muhtemelen sekiz Ağustos'ta Çanakkale'ye varacakları, bütün kuvvetlerinize ve vasıtanızla gemilerin Çanakkale'ye girmelerine yardım etmeniz gerektiği şeklinde bir mesajı da göndermiştir. Bu konuda Hükümet Başkanı Sadrazam Said Halim Paşa, Enver Paşa ve arkadaşlarından farklı düşünmekteydi. Zira bu gemilerin gelmesinden çok rahatsızdı ve bu konuda Alman elçisi Wangenheim'a, Goeben'in Çanakkale Boğazı'na gelmesinden vazgeçmeniz için size yalvarıyorum. Bu itilaf devletlerinin Türkiye'ye karşı savaş ilan etmesine neden olur. Biz savaşmaya hazır değiliz. Çatalca'dan sonra yeniden doğuşu, sizin eseriniz olan bu imparatorluğu bizim imparatorluğumuzu yok eder. Kendi çocuğunuzun mahvolmasına izin vermeyin. Goeben'in Çanakkale Boğazı'na gelmesine izin vermeyin, size yalvarıyorum. Şeklinde yazdığı mektup ile bir ricada bulunmasına rağmen bu dönemde en önemli görevi Osmanlı'yı savaşa sokmak olan Alman Büyükelçi Wangenheim pek oralı olmamış ve mektubu getiren gemi komutanı binbaşı Hohmann'a "Göben benim yaşlı Türk bayanı dik tutabileceğim korse demirim, siyasetimin bel kemiği, gelmesi gerekiyor. Sadrazama gidin, kibarca mektubu geri almasını isteyin" diyerek bu nazik ricayı reddetmiştir. Nihayet Başkomutan Vekili Enver Paşa'nın Göben ve Breslau adlı Alman savaş gemilerinin Çanakkale Boğazı'ndan girişlerine izin verilmesine dair emri üzerine Alman gemilerine on Ağustos bin dokuz yüz on dört günü Sakız Adası civarındayken Alman e, deniz kuvvetlerinden mümkün olduğunca çabuk Çanakkale seyredin emri verilir. Alman gemileri İngiliz Amiral Milne'yi hayretler içinde bırakarak on bir Ağustos bin dokuz yüz on dört günü Boğaz önlerine intikal eden Amiral Souchon saat on yedide sancak gemisi Göben'e kılavuz sancağını çeker. Nihayet saat on yedi on beş civarında gemilerin yanına gelen ve Seren'in de beni takip edin işaret sancakları çekili Kütahya torpido botunun kılavuzluğu ile iki Alman gemisi boğazdan içeri alınır ve saat on dokuz otuz beşte gemiler Çanakkale önlerinde Nara'ya demirlerler. Ege'de Alman gemileri kaybetmiş olan İngiliz gemileri ise sadece dört saatlik bir gecikmeyle Çanakkale Boğazı önlerine intikal etmişlerdi. Şayet bu İngiliz gemileri dört saat önce aynı mevkiye gelmiş olsalardı, belki de Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na bin dokuz yüz on dört Kasım'ında girmemiş olacaktı. Amiral Souchon bu müthiş kaçış harekatındaki başarısıyla denizcilik tarihinde önemli bir yer edinmiş. Buna karşılık Amiral Milne ve Amiral Troubridge'in ise meslek yaşamlarını olumsuz etkilemiştir. on bir Ağustos gecesi Talat Paşa, Cavit Paşa ve Halil Paşa'nın da bulunduğu Sadrazam Prens Halit Said Halim Paşa'nın yalısına gelen Enver Paşa, "Bir oğlumuz dünyaya geldi" diyerek iki Alman gemisine Çanakkale'ye giriş izni verdiğini ve konu hakkında o akşam bir karar almaları gerektiğini söylemiş, uzun görüşmelerden sonra ya silahların teslimi ya da çekip gitmesinin istenmesi kararlaştırılmıştır.
Alman Büyükelçisi Wangenheim'ın korkutmak amacıyla Osmanlı'ya karşı Ruslarla anlaşabilecekleri tehdidi karşısında kalınmış. Daha sonra çözüm olarak ortaya çıkan gemilerin satın alınması önerisi üzerine e, Büyükelçi Wangenheim'ın bunu Kaiser'e yazacağına dair söz vermesi durumundan da yararlanılarak Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakan oldu bitti karşısında bu iki zırhlının seksen milyon marka satın alındığı gazetelere tebliğ edilmiştir. Osmanlılar müjde. Almanya hükümetinin Goeben ve Breslau zırhları hükümeti Osmaniye tarafından seksen milyon marka satın alınmıştır. Yeni zırhlarımız dün akşam Çanakkale'den içeri girmiştir. Bugün limanımıza geliyor. Alman gemileri on iki Ağustos bin dokuz yüz on dört günü Çanakkale önlerinde demirdeyken Çanakkale Mutasarrıfı Mehmet Fuat Bey ile birlikte Alman Generali Weber Breslau'ya gelmiş ve subaylara hitaben yapmış olduğu konuşmada her iki Alman gemisinin de Osmanlı Devleti'ne satıldığı haberini bildirmiştir. Bu gemiler İngiltere'de yapılmakta olan ve harbin başında İngiltere hükümetince el konulan Sultan Osman ve Reşadiye Dreadnought'larının yerine geçecekti. Bu haber Boğaz önünde bekleyen İngiliz gemilerine de aynı gün telsizle bildirilir. Fakat bu satış olayı özellikle itilaf devletlerini ve onların İstanbul'daki büyükelçiliklerini aldatmak için yapılan bir plandı. Gemiler önce on üç Ağustos'ta Erdek'te kömür ikmalini yaptıktan sonra on dört Ağustos'ta Tuzla'ya ve daha sonra da İstanbul'a doğru hareket ederek on beş Ağustos'ta Dolmabahçe önüne demirlerler. İngiliz, Fransız ve Rus büyükelçileri Alman gemilerinin personelinin de değişmesini bekliyorlardı. Ancak Alman personeli gemiden ayrılmayarak görevlerine devam etmişler. Alman gemilerinin Boğaz'dan içeri girmesinin ertesi günü Akdeniz Boğazı Komutanlığı'na gönderilen emirle Almanya, Avusturya savaş gemilerinin dışında hiçbir hükümetin savaş gemilerine Boğaz'dan giriş izni verilmeyeceği, ancak ticaret gemilerine izin verileceği bildiriliyordu. Bu izin ise şarta bağlanıyordu. Göben'e Başkomutan Vekili Enver Paşa tarafından sertliğiyle meşhur Osmanlı Padişahı olan Yavuz Sultan Selim, Breslau'da adaları geri almak umuduyla olsa gerek Midilli adları verilir ve padişahın donanması olarak kayıtlara geçirilir. Alman personel değişmemekle birlikte Amiral Souchon da dahil olmak üzere gemilerdeki tüm Alman personel fes giymiş, gemilere on altı Ağustos'ta Türk sancağı çekilerek mütevazi bir törenle Bahriye Nazırı Cemal Paşa zamansız gelen bu iki Alman gemisini Osmanlı donanmasının adına teslim almıştı.
Gemilerin satın alındığının ilan edilmesi bile kurallara uymazken içindeki Alman personelinin de gemilerle birlikte kalmaya devam etmesi İngilizleri daha sert bir politika izlemeye sevk eder. Fakat gelişen olaylar sonucunda İngiliz hükümeti iki Türk gemisine el konulması ve iki Alman gemisinin Türkler tarafından satın alınması arasında bir bağ olduğunu anlamakta gecikmez. Bu gemilerin satın alındığının bildirilmesinden sonra Fransız, İngiliz ve Rus elçileri Osmanlı hükümetine müracaat etmişler. Özellikle mürettebatın değiştirilmesine ısrar etmişler ve bu konuda Osmanlı hükümetinden söz almaları üzerine olay daha fazla büyütülmemiştir. O dönemde İstanbul'da Amerikan Büyükelçisi olarak bulunan Morgenthau anılarında şöyle aktaracaktır. Gemilerin bu satışı gerçek değildi. Türklerin mali durumunu bilen insanlar bu gemileri Türklerin alamayacağını bilir. Ayrıca bu gemiler Türk donanmasıyla işbirliği yapmamıştı. Öte yandan gerçek şu ki bu Alman gemilerinin Türk donanmasına katıldığı da doğru değil. Aksine Türk donanması bu gemilere katıldı. Gemiler hala Almanya'ya aitti. Bu konuda Alman Büyükelçisi Wangenheim, Said Halim Paşa'ya yirmi altı Eylül bin dokuz yüz on dört tarihli gizli bir mektup göndermiştir. Alman Büyükelçisi bu tehdit içerikli mektubu ile zaten Alman görüşünü açıkça ortaya koymaktadır. Amiral Souchon bir Alman Deniz Kuvveti Komutanı sıfatıyla yalnız Kaiser'den emir alır. İki Alman kruvazörü Osmanlı bayrağı çekmekle birlikte Almandırlar ve amiral onları Berlin'den alacağı buyruklara göre yönetir. Osmanlı makamları bu işe karışamazlar. Amiral, Osmanlı gemilerinde komutanı sıfatıyla bu görevin gereklerine uyacaktır. Ancak bu yön pek belirsiz kalmaktadır. Amiral, Osmanlı donanmasına kumanda ederken ancak bağlaşmanın menfaatlerini düşünecektir. Böyle bir işte amiral daima benim onayımı alacaktır. Ben de bağlaşmaya uygun olarak sadrazama danışacağım. Yavuz Kruvazörü belki Osmanlı Devleti'nin hazırlıksız olarak savaşa girmesine neden olmuştur belki ama daha sonra İstanbul'u tek başına kurtarmış ve Atatürk donanmasının kuruluşunda omurgasını teşkil etmiştir. Şanlı Yavuz tarih sayfasında yerini almıştır. Fakat bunu Yavuz Fırkateynimizde yaşamaya devam ettiğini görmekteyiz. Sunumla ilgili sorularınız olduğu takdirde e-posta adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Lütfen Mavi Vatan Akademi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlginiz için teşekkürler.